Şehir planlamasında öncelikli yapılması gereken ilk şey nedir? Evet, cevaplarınızı merak ediyorum. Cevabı altyapıdır diye cevap verenleri tebrik ediyorum. Ama sizinle bir resim paylaşacağım. Meğerse bu değilmiş acil olan, bütün mühendislerin aklını karıştıran bir şehir mühendisliği. Sene 1927, yer Ankara ve alın size altyapı değil üst yapı, ezber bozan. Ankara böyle bozkurken en acil işlerden biri heykel yaptırmaktı.
Yeryüzü tamamen Allah'ın arzı. Allah'ın hükmüne olmazlar razı. Yeryüzü tamamen Allah'ın arzı. Allah'ın hükmüne olmazlar razı. Müstakildi eski putçuluk tarzı. Şimdi çeşit çeşit ulusal put var. Müstakildi eski putçuluk tarzı. Şimdi çeşit çeşit ulusal put var.